Herkese merhaba arkadaşlar, ben Derin. Ee, bugün sizlerle birlikte okul eşyalarımı göstereceğim. Şimdi hazırsanız geçelim. Evet arkadaşlar, kameranın durma şeklini şimdi ayarladım. Şimdi öncelikle görünen şeylerden başlayalım. Öncelikle böyle bir su mataram var. Şöyle pembe. Ve buraya basıyorsunuz, sonra böyle içiliyor. Kapattık. Çok şükür. Neyse. Sonra burada böyle bir tane çilekli... Dur, kamerayı biraz yakınlaştıracağım. Görünmüyor hiç. Heh. Şöyle bir e, kalem kutu var. Bu kalem kutuyu e, okulda bizim dolaplarımız var. Onun içine koyarak kullanıyorum. İçinde de yedek şeyler var. Mesela öncelikle bu boya kalemleri. Faber-Castell. Ay, söylemeseydim keşke. Neyse. Bu tarafta da ay, açabilirsem tabii. <laughs> Sıkıştı. Bu ne?
Burada mısın?
He?
Burada mısın?
Evet, çekiyorum. Açamıyor. Ya açılsana. Heh. Çok şükür. Neyse, şöyle bir yapıştırıcım var. Böyle bir makasım var. Bu çok eski. Nereden aldığımızı bilmiyorum. Sonra şu şekilde iki tane silgi var. Böyle biri beyaz, biri mavi. Şu ikisi az önce gösterdiğim boya kalemlerinden çıktı bu arada. Nasıl çıktı ben de anlamadım. Neyse. Sonra e, iki tane kırmızı kalem var. İki tanesi de diğer kalem kutumda şöyle. Sonra da bunlar boya kalem sanabilirsiniz ama bunlar kurşun kalem bu şekilde. Çok tatlı renkleri var. Ben şimdi bunları toplayayım. Bir dakika bekleteceğim. Topladık.
Hmm. Sonra bu e, normal kalem kutum. Bunun içinde de aslında aynı şeyler var ama yine de göstereyim. Ama çıkarmadan göstereyim bu sefer. E, işte dediğim gibi iki tane kırmızı kalem var. Bir tane o aynı silgiden var. Makas var. Kalem tıraş var. Kurşun kalem var. Bir de e, böyle bir tane şey altını çizmek için bir tane pembe kalem attım. Bu şekilde. Sonra böyle bir tane mor cüzdanım vardı. Bunu koydum. Ama içine daha para koymadım. Okul başlayınca koyacağım. Fakir. Neyse. Ee, sonra böyle bir renkli desenli not defteri var. Şöyle. Kareli. Sonra e, bu deodorantı videoda göstermek için koydum. Normalde belki koyarım, belki koymam, bilmiyorum. Bunu videoda göstermek için koydum. Şöyle bir deodorant. Sonra bak defterleri tek tek mi göstersem? Evet, tek tek göstereceğim. Bana ne? Şöyle bir tane müzik defteri var. Bu bu arada e, bunların hepsi böyle şey, bak burası böyle. Bunun ama böyle olmasının sebebi şey, e, benim bu hiç kullanılmamış olması. E, o yüzden almadık yani, hiç gerek yoktu. Sonra bunun desenlerini hızlıca göstereceğim sadece. Bu ne? Bu Kur'an-ı Kerim defterim. Şu şekilde çiçekli. Şöyle koyalım. Sonra bu din kültürü şeyim. Ben bu arada dördüncü sınıf oluyorum. Neyse. Böyle bir tane din kültürü defteri bu. Bu ne? Bu da Almanca defterim şu şekilde. Bu fen defterim böyle tilkili, tilkili bisiklet sürüyor. Bu, bu sosyal bilgiler defterim. Nedense e, şey bu böyle sos, tam sosyal bilgiler defteri gibi duruyor benim için. Burada da böyle matematik defterim var. Kareli. Hmm, bunun üstünde de koala var bu şekilde. Sonra bu Türkçe defteri diyebilirim. Evet. Bu Türkçe defteri böyle çizgili falan. İçi de çizgili zaten.
Bu da İngilizce defterim. Böyle kedili bir şey seçtim. Nedense farklı. Şöyle çizili. Ama görünmüyor kamerada. Neyse. Bakalım. Sonra böyle bir tane çıt çıtlı dosyam var. Şöyle kapanıp açılıyor. Böyle. Bunu koyalım. Şimdi son bir yer kaldı. Burası. Burada böyle bir tane e, kalem kutumsu bir şey var. Bunu açalım. İçine bakalım ne var. Bir tane, iki tane toka var işte, bu kadar. İki tane toka var. Bir de ne alakaysa şu D harfini attım. D harfi böyle. Şans getirdi diye belki. Bir tane toka bu, bir tane toka da bu. Böyle. Şimdi şöyle koyayım. Bunu da böyle. İki cepli. Hı. Tamam. Ve son olarak şöyle bir ayakkabım var. Dur, görünmüyor. Kamerayı... Allah. Arkadaşlar arka kamerayı aldım. Ee, bir de böyle morumsu mavisi, mor, böyle morumsu mavisi bir karışım. Ama burada mavi görünüyor. Gerçek hayatta böyle mor ve mavi karışımı. Şey işte sonra böyle bu böyle nasıl bir şey biliyor musunuz? Böyle basıyorsun, sonra şöyle çeviriyorsun, sıkışıyor gördüğünüz gibi. Ama ben açıyorum şu an. Şöyle işte böyle. Hmm, burada böyle pembe şeyleri var. Bu kadar. Arkadaşlar video bitti. Ee, şey sizin en beğendiğiniz ürün hangisi oldu? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Neyse, sizi seviyorum. Görüşürüz.